Hüseyin'e bağlanalım çünkü babanızın motosikleti bulunmuş. O bölgede.
Aa!
Evet Hüseyin, sizin adınız ne?
İsim verecek şimdi hassiktir.
Mehmet Güzel kim? O da sizinle mi kaldı?
Oo, eyvah eyvah.
Ahmet Oktay sizinle mi kaldı?
Oo, çok kötü. Adam biliyor her şeyi. Aa, çok kötü.
Ya o bizimle kaldı.
Eyvah.
Yani şu ana kadar ne düşünüyorsunuz?
Olt. Tam bir çoban gerçekten ya.
Dayı nereden gelen?
O kadar çoban ki adam ya.
Çoban desem bu adam gözüme gelirdi. <laughs> Bu çoban şey hatta Türkiye birincisi olmuş üniversite sınavında.
Dedi. Yani söylememesi nereden geldi yaylası yok.
Çünkü o çoban şunu söylemişti.
Çoban yapmış.
Yayladan geliyorum demişti ama yaylanın ters istikametinden geliyorum.
Çoban yaptı deme.
Adam Alanya Devlet Hastanesi'nin önüne bırakmış Nuran'ı.
Evet, öncesinde de bir yerde oturduk demişti.
Ama hastaneye de gitmemiş kadın bu arada. Bir yerde oturmuş sonra Alanya Devlet Hastanesi'nin önüne bırakmış ama hastaneye de gitmemiş. Arkadaşı Zeynep'e gitmiş oradan.
Hastane işi hiç mi yok?
Hiç yok. <laughs> Hiç kadın hiç hastaneye gitmemiş.
Kim salladı lan bunu?
Otelidir.
Otel.
Heh. O harbiden babam spoiler'ı verdi.
Sana yazıklar olsun be. Dün sana dedim ben dedim. Niye bana söylemiyorsun 15 gündür? Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun sana.
Sana yazıklar olsun.
Ha. Allah, fırtına çıktı. Ne oluyor?
Ne çıktı? Biraz korkutucu oldu.
Cookman'ın yorumunu çok dramatik okumak istiyorum.
Tabii buyurun.
Yasak aşk artı ölüm eşittir klasik bir cinayet işte.